Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Sürekli evinizde bir şeyler çalınıp kayboluyorsa bunun önüne geçmek için bir işlem hazırlıyorum. Bu yaptığımız işlemi öncelikle nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde çalınma işlemleri üzerinizden kalkacaktır ve her şey yoluna girip normal bir hal alacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz ve sorunun, problemin nereden geldiğini buluyoruz arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere yıldızınızın düştüyse yıldızınızın yükselmesini sağlamak için gerekli olan işlemi, yani yıldız hakkınızın yukarı çıkmasını sağlayacak olan işlemi anlatıyorum. Şimdi bu hazırladığımız işlemde nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp printer'dan ekran görüntüsü alıp bilgisayardan printer'dan çıktı alıp evinizin etrafında güzel bir yere toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 gün içinde olumlu sonuçları elde ediyoruz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Yıldızname bakımınızı yapalım, ondan sonra bu işlemi yapalım. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazmak ve yıldızname bakım için talepte bulunmaktır kardeşlerim. Allah'a emanet olun.